Merhaba, hikayeye hoş geldiniz. FLORYA Part 6. Dashi günlerdir düşünüp her gün, her gece hastanenin önüne gelip hastanede belki Florya'yı görürüm umuduyla hastanenin önünde bekliyordur. Ama Florya hiçbir zaman hastanenin önünde gözükmüyordur. Her gün Dashi Florya'yı acaba bulabilir miyim diye her yere ışınlanıp ışınlanıp arıyordur. Ama Florya'yı asla bulamıyordur. Sonra Dashi günler sonrası bir karar alır. Dashi uzaya gitmesi gerektiğini düşünür. Dashi birazcık da endişelenir. Arkadaşını sever, onu korumak ister ama bir yandan da kendisi de uzayda kalabilir. Ailesini de kaybedebilir. Dashi bunların hepsini göze alarak uzaya gitmeye karar verir. Cesur davranır ve uzaya bir araba sayesinde gider. Dashi bir helikoptere biner, sihiriyle çıkarır ve uzaya, Ay'a doğru yola çıkar. Dashi uzun bir yolculuktan sonra Ay'a birazcık varır. Orada küçük saçlı olan bir kız görür. Dashi acaba Florya mı diye Ay'a dikkatlice bakar ama en mantıklısı Ay'a gideyim de öyle bakayım der. Yaşlı kadının saçına benzer bir saç da görür. Endişelenir. Acaba yaşlı kadın ona bir şey mi yaptı diye. Ama sonra anlar ki o Florya'nın saçıymış. Yaşlı kadınla Florya'nın saçı biraz benzediği için sanırım Ayda Florya'yı bırakıp kendisinin gittiğini düşünür. Ve yavaşça Florya'yı korkutmadan Ay'a yaklaşır. Ah, işte Florya. Florya! Florya! Aa, bu Dashi'nin sesine benziyor. Günlerdir Dashi'nin sesi ya da annemle babamın ya da o yaşlı kadının sesine benzetiyorum her şeyi. Ama bakmalıyım. Dashi! Sensin! Gerçekten. Yoksa yaşlı kadın gene Dashi'nin ya da Ailemin kılığına girmiş olmasın? Dashi, sensin değil mi? Evet FLORYA, gerçekten benim. Bana güvenebilirsin. Ah FLORYA, düşündüm ki uzaya çıkarsam belki seni bulabilirim diye. Ama küçük çocuklar uzaya çıkarsa asla, belki de geri dönüşü olabilir ama bazılarında olmuyor. Şansımızı denememiz gerekiyor. Yaşlı kadın seni kolayca buraya çıkartıp seni kolayca aşağıya indirebilir. Yani dünyaya. Ama ben seni kolayca yukarı çıkartıp aşağıya indiremem. Böyle bir şey var. Çocuklar büyüdükleri zamanlar bunları özgür bir şekilde yapabilirler. Ama çocukken bu kadar şeyi özgür bir şekilde yapamazlar. Yüce Onos, Periler Başkanı böyle bir şey yaptı. Neyse FLORYA, bunları geç. Şimdi üstüne gelmeyeyim. FLORYA, şansımızı denememiz gerekiyor. Ya sonsuza kadar uzayda kalacağız ya da ailene birkaç sinyal gönderip ailenden perilere söylemesinden yardım isteyeceğiz. Aileni biliyorum. Perilere söyleyemez. Ama biz gene de şansımızı denememiz gerek. Beni heyecanlandırıyorsun. Demek buradan gitme şansımız az ama gene de gidebiliriz diyorsun ha Dashi. En sevdiğim çok yakın arkadaşlarımdan birisin. Benim için hayatını tehlikeye atmışsın Dashi. Çok teşekkürler. Evet, aileme bir sinyal yollayabiliriz en azından. Bir şey yollasak belki ailem duyar ve perilerden yardım ister. Benim önereceğim bir peri. Yani ben aileme Yüce Onos'tan çok bahsettim. Yüce Onos'u nasıl çağırabileceğimizi söyledim. Ama bunun için ben, babam ve annem birleşip Yüce Onos'u el ele tutuşup çağırmamız gerekiyor. Ama ben üçümüz birlikte olmadığımız için nasıl çağıracağımızı bilmiyoruz. Bir yöntemi daha vardı. Annemle babam el ele tutuşup Yüce Onos, Yüce Onos diye bağırınca Yüce Onos anında oraya geleceğini söylemiştim. Hem bu 3 kişilik yapılacağını söyledim, hem de 2 kişilik de yapabileceğini söyledim. Yani annemler Yüce Onos'u çağırabilirler. Tamam Dashi, teşekkürler. Benim için hayatını tehlikeye attığın için. Yüce Onos bizi kurtarabilir. Belki de bana sihir güçlerimi geri de verebilir. Bunu bilmiyorum Dashi. Sana çok teşekkür ederim.
Bir şey değil Florya. Bu perilerin iyilik yapma şeyidir. Periler iyilik yapmak için böyle şeyler kullanırlar. Ben de iyilik yapmayı çok seven bir kız olduğum için sana da hayatımı tehlikeye atarak iyilik yapmak istedim. Umarım senin için iyi birisiyimdir. Tabii ki Dashi. Benim için çok iyi birisisin. Hayatıma neşe katıyorsun. Neyse Dashi, boş ver bunları. Biz işe koyulalım. Öncelikle bizi ışınlamaya dene. Olmazsa aileme sinyal gönderebiliriz. Peki uzaydayken nasıl yapacağız? Uzaydayken ışınlanma gücümüz çok fazla çalışmıyorsa o zaman öbür güçleri kullanabilir miyiz? Bunun hakkında bir bilgin var mıydı Dashi? Doğru söylüyorsun Florya. Bunun hakkında bir bilgim yok. Ama şansımızı yine de deneyebiliriz. Mesela şu anda uçmayı deneyelim. Hemen uçayım. Uçamıyorum. Uçamıyorum Florya. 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 Uçamıyorum. Ne yapacağız? Florya. Demek ki sihir güçlerim senin dediğin gibi cidden gitmiş. Nasıl yani? Cidden mi? Nasıl kurtulacağız? Florya ve Dashi yere oturup, yani aya oturup uzun uzun düşünmeye başlarlar. Bir mucize gerçekleşir. Florya ağlarken ve Dashi ağlarken gözyaşları aynı yere düşer. Ve o sırada Dashi Florya'nın elini tutar. Ve bir mucize gerçekleşip gözyaşı büyür, büyür, büyür ve Dashi ve Florya'yı annesiyle babasının olduğu yere ışınlar. İşte o anı izleyelim. <laughs> Dashi, ne yapacağız? Bilmiyorum Florya. Bu sefer gerçekten ne yapacağımızı bilmiyorum. Dashi'nin gözyaşı ayın üstüne düşer. Florya'nın da aynı şekilde düşer. Gözyaşı büyüyüp ayağa kalkınca Dashi bir farklılık, bir şey olduğunu anlar. Ve Dashi ayağa kalkıp Florya'ya bir şey olduğunu anlatmaya çalışır. Florya, bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Bunlar aya döktüğümüz gözyaşları. Bir mucize oluyor. Elimi tut Florya.
Tutuyorum Dashi. Tutuyorum Dashi. Bey, kızımızı günlerdir bulamıyoruz. Günlerdir arıyoruz ama bulamıyoruz. <laughs> Keşke bir mucize olsa ve kızımız olduğu yerde buraya ışınlansa. Aynı şekilde Florya'nın annesi ve babası bu dilekleri dilediği için bir de mucize olur. Ve Florya ve Dashi buraya ışınlanır. Dashi görüyor musun? Evet Florya. Görüyorum. Bunlar senin annenle baban olmalı. Evet annemle babam. Anne, baba. Kızım. Seni günlerdir bulamıyoruz. Hoş geldin. Nasıl geldin? Yanındaki kim? Uzaklaş hemen kızımın yanından. Sen kaçırdın değil mi? Hayır anne. Çok büyük bir yanlış anlama var. O beni kurtaran arkadaşım. Bir yaşlı kadına kanıp onun evine gittim. Sonra neyse ben sana anlatırım. Çok uzun hikaye zaten. Gel Dashi. Bu arkadaşımın adı Dashi anne. Evet Dashi. Merhaba desene. Merhaba. Tanıştığıma memnun oldum. Onun da sihir güçleri var. Hadi gel Dashi. Anlatalım annemle babama. Florya uzun uzun anlatmaya başlar ailesine. Ailesi hem kahkahalarla hem de bazı taraflarında ise üzülerek dinler. Ailesi kızıyla gurur duyar. O yaşlı kadınla nasıl baş ettiğini anlayamaz. Kızlarını artık çok severler ki zaten seviyorlardı ve kızlarını asla dışarı çıkartmazlar. Her insana da güvenmemesi gerektiğini anlatırlar. Ve mutlu mesut Dashi ile yaşarlar. Yani Dashi ile yaşarlar derken her zaman Dashi'nin annesinden izin alıp Dashi onlara Florya'ya gelir. Bazen de Florya Dashi'lere gider. Ve mutlu mesut yaşarlar. Son. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle hikayeler bir daha gelecek. O zaman gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atıyorsunuz. Son. Görüşürüz. Bay bay.